Merhaba sevgili izleyenler, şifrelerini gizleyenler. Bu bir deneme yayınıdır. Testing yayınıdır. Ses kontrol deneme yayınıdır. Birkaç konuya değineceğiz vakit ayarlayabilirsek. <clears throat> İlk konumuz aslında bu değildi. Elektronikle alakalı konuya değinecektim. Kullandığınız power amfileri aslında dört yüz kırk hertz'e ayarlı olduğunu nasıl anlayabiliriz? Şeytanın frekansından nasıl kurtulabiliriz? dört yüz kırk hertz'lik frekansla sabit olan bir power amfi, ara frekans, pre amfi, kulaklık, telefon, her ne olursa olsun sesini duyduğunuz tüm cihazlarınız dört yüz kırk hertz'de ise içerisinde ezan da okusa, ezan da okunsa siz o ezanı şeytanın frekansıyla dinlediğiniz için asla yüreğinize işlemeyecek. Bu bir deneme yayınıdır gibi.